Hüseyin Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi son dönemde çalışmalarını daha da artırdı gördüğümüz kadarıyla. Bu çalışmalar hakkında bize birkaç şey söylemek ister misiniz?
Ee, üniversitemizde bir yoğun bir inşaat çalışması başladı. Ee, hemen üniversite girişinde e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile birlikte e, bir bilim evi projemiz vardı. O projeyi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ee, inşaat maliyetleri, şey, inşaat faaliyetleri başladı. Ee, gönlümüzden geçen yakın zamanda da inşallah onun yanına bir teknopark e, kurmak düşüncemiz var. Onunla ilgili de ilgili bakanlıklarla görüşmelerimiz devam ediyor. Olumlu sonuçlanacağına inanıyoruz. Kırşehir'imize ilk teknoparkımızı yakın zamanda kazandıracağız inşallah. Sağlık Bilimleri Fakültesine ilişkin inşaatımız e, çok olumlu bir noktaya geldi. Fakülteye ilişkin, inşaata ilişkin ruhsatlandırma süreçlerimizi tamamladık, ruhsatımızı aldık. Yakın zamanda da hafriyat çalışmaları başlayacak. Kırşehir'in e, hayırseverleriyle gerçekleştireceğimiz bu e, Sağlık Bilimleri Fakültesi aynı zamanda Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu olarak da faaliyet gösterecek. Kırşehir'e güzel bir kazanım olacak. E, Merkez kampüsümüz içerisinde e, yoğun bir e, rekreasyon çalışmasına başlıyoruz. İzinlerimizi aldık, bütçemizi aldık, ihalemizi tamamlama aşamasındayız. E, yakın zamanda kampüsümüz içerisindeki e, yaklaşık yetmiş dönümlük bir araziyi e, rekreasyonu tamamlayarak öğrencilerin sosyal faaliyetlerde kullanılabileceği şekilde e, yıl sonuna kadar çalışmalarımızı tamamlayıp öğrencilerin kullanımına sunmak istiyoruz. Kütüphanemizi faaliyete geçirdik. Onunla ilgili ufak tefek çalışmalarımızı da tamamlayıp tamamen e, kütüphanemizi kullanılabilir hale getirmek istiyoruz. Özellikle bireysel çalışma salonlarımızı e, kullanmak istiyoruz. Dış kullanıcıya da açtık. Kırşehir'in gençleri de <clears throat> özellikle on ikinci sınıf öğrencileri, yüksek lisans yapanlar ya da uzmanlığa hazırlananlar da biliyorsunuz e, kart alarak, dış kullanıcı kartı alarak e, kütüphanemizi kullanabilecekler. E, Sauter'imiz var, sporcu sağlığı merkezimiz. Orada bir iyileştirme yapıp bakanlıkta yaptığımız protokol çerçevesinde bunu tüm Türkiye'deki spor kulüplerinin kullanımına sunmaya yönelik çalışmalarımız var. İlerleyen süreçte de hep birlikte bir Neşet Ertaş Konservatuvarı'nda faaliyete geçirirsek üniversitemiz gerçekten yirmi yaşına yakışır bir şekliyle üniversiteler arasında yerini almış olacak.